Evet arkadaşlar, aracımız geldi. İlk bir marşına basalım. Vitesini de
Evet. Orada da evet var.
burada da bir oynama yapmışlar.
Var, sıkıntı var.
Evet arkadaşlar, arabanın çalışması. Öf. Bayağı bir koktu. Koku şimdiden buraya geldi. Şimdi motora da bir bakalım. Arabanın motoru çalışması şu şekil.
Tamam, sonra yaklaşık. Ekle direkt diyor.
Evet, burası işlem görmüş, yapılmış. Ama yine de kaçırıyor. Contalar şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, çalışmamız devam ediyor. Boğaz kelebeği kısmında hava kaçağı vardı. Onların testini yaptık. Şimdi bilgisayardan gerekli ayarları yapacağız. Boğaz kelebeği ayarını. Çalışmamız devam ediyor. Evet arkadaşlar, bujimizi söktük. Şöyle bir zoomlasın. Ne yaptılar dün abi sen bujinin ağzına?
Bu bujilerin şu tırnaklarını ezdiler.
Ne mantıkla?
Daha iyi çalışsın diye.
Peki şeyle mi yani direkt rastgele mi vurdular yoksa şeyle bir küçük bir aparat var mıydı?
Rolanti. Küçük aparat vardı. İlk önce rastgele vurdular. Sonra küçük aparatla böyle hani denediler filan. Rolanti bozukluğunu hani önler amacına, o da tabii ki olmadı yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz alternatif çözümler mi diyeyim artık, tamir sistemleri mi, kulağımıza neler geliyor.
Düzelmedi.
Yani bugün durumu bu. Kurumu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, diğer bujimizi de gösterelim şöyle. Kurumu görüyorsunuz, oksitleri. Evet arkadaşlar, arabanın işlemlerini yaptık. Çalışmasını gösterelim. Birkaç eksiği var. Burada yapamadık onu. Oksijen sensörü bozuk. Uğraştık, sökemedik.
LPG'de mi? LPG'ye geç.
Geçti.
Geçiyor değil mi? Sıkıntı yok. Tamam, kesici de girdi.
Şu an geçti.
Tamam. Sıkıntı yok. Şu an LPG'de. Benzini al. Tamam, şimdi rolantisini de çekelim. Gaz ver bırak. Ya çok önemli, bırak dursun. Rolantisini çekelim. Şöyle parlıyor.
Şu an rolantisi çok iyi.
Nasıl eskiye göre?
Şu an çok iyi. Dalgalanma yok. Rolante sabit şu an.
Arabamızı yaptık. Yine eksiklikleri var. Onlar tamamlandıktan sonra tam anlamıyla bakım bitmiştir diyebiliriz.
Testlerini yaptı, arızalarını buldu ve değişim,
Dur abi şeyi kapatalım arabayı. Çok ses oluyor videolarda, hata yapıyorum. Bundan sonra stop ederken çekeyim. Evet abi.
evet.
Kısaca.
Gerekli sensörleri falan değiştirdi. Araba şu anda gayet güzel. Memnun kaldım. İlk defa tanıştım arkadaşlar. Ben memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum. Ederim de daha doğrusu. Neden diyeceksin?
Teşekkür ederiz.
Ben memnun kaldım yani.
Eline
Teşekkür ederiz.
Bunu elinize emeğinize sağlık.
emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun. Çok ustaya gittim. Ama maalesef ustalarımız hep paramızı aldı. Onu değiştir, bunu değiştir. Bir türlü çözemedi. Ama Ensar kardeşimiz sağ olsun her şeyini bilgisayara bağladı. Testini yaptı. Tıkır tıkır hepsinin yerlerini buldu, değiştirdi. Şu anda aracımız hazır. Şu anda yola çıkacağız. Allah izin verirse.
Yolunuz açık olsun abi. Teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Teşekkür ederim. Size, biz de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Evet.
Hiç gaz vermeden istop et abi. Olmadı bak. Sen gaz verme.
Bir saniye.
Yeniden çalıştır abi.
Tamam. Gaz vermeden çalıştırıyorum.
Gaz verme. Hiçbir zaman verme.
Tamam, maşallah.
Bak direkt marş alıyor.
Şimdi sen gaz verince biraz boğulur gibi oluyor.
Subhanallah. Evet. Başladı mı?
Şeyi oluyor. Rölantiyi bozuyor.
Başladı mı?
Kayıtlı şu an. Devam et abi. Bakalım bir test sürüşünü yap.
Evet. Geriye mi döneyim?
Geri dön ha. O yoldan gideceksin zaten.
Oo. Biz bu arabayı, aracımızı getirdiğimizde ölü ceset gibiydi.
Ya daha yine o oksijen sensörümüz de önemli bir parça.
Rolantisi bozuk halde.
Onu yapamadık.
Tabii.
Kaynak kaynamış yani.
Oo, arabanın tepkisine bak ya. Ne kadar fark etti ya.
Ha, fark etti mi?
Gerçekten fark etti ya.
Bir de o oksijen sensörünü yapsaydık daha iyi olacaktı ama onu yapamadık.
Abi araba daha iyi sökemedik daha doğrusu kaynak.
Onu yani uğraştık bayağı bir. Onu profesyonel şekilde egzozcular bakacak.
Evet.
Çok da ileri gitme abi.
Evet.
Şu ileriden dönersin. Nasıl?
Yok abi, arabanın tepkisi mükemmel ya. Eline koluna sağlık.
LPG'de mi benzinde mi?
Şu anda benzinde LPG alıyorum.
Tam LPG'ye de al abi.
Aldım. Şöyle
Onu da alacağım, onu da takacağım.
Evet. Evet. Rolantim çok şükür düzeldi. Gerçekten düzeldi ya. Vallahi billahi aracımı sevmiyordum gerçekten yani, artık var ya, o sanmıştım bu tamircilerden. Gerçekten Ensar kardeşim eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Şimdi evime giderken yüzüm gülerek şu anda gideceğim yani.
Allah razı olsun abi. Bizim amacımız o. Şeydir. Siz memnun kalın yeter ki.
Ha, vallahi ben memnun kaldım.
Abicim yolun açık olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bize böyle güzel yorum yaptığın için, beğendiğin için.
Yani beğendim, çok memnun kaldım. İlk yani bu kadar beklemiyordum işin açıkçası yani.
Geldin gördün, merak ediyordun.
Evet. Vallahi süpersin.
Rolantiyi çekmeye çalışıyorum ama parlıyor böyle.
Süpersin, süpersin.
İnşallah dediğim gibi abi, oksijen sensörünü de hallettik mi arabada şu an acil yapacak bir şey kalmıyor.
Ya. Onu inşallah zımba gibi olacak.
Aynen. İstediğin gibi arabana bin git.
Artık vallahi aracımı şu anda daha çok sevmeye başladım ya.
<laughs> Sen şimdi eve git, bir eve git, bir yorumunu bekliyorum yine, tamam mı?
Vallahi inşallah. Ve tamam, yorumu yapacağız inşallah.
Görüşmek üzere abi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ.